Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda havuçlu, pırasalı karışık yemek yapmak istiyorum arkadaşlar. Burada şöyle bir tabak pırasamı küp küp doğradım. Burada da bir tabak havucumu küp küp doğradım. Burada bir su bardağı pirincim var. Yarım çay bardağı zeytinyağım var. Bir yemek kaşığı kırmızı toz biberim var. Bir yemek kaşığı silme salçam var arkadaşlar. Hemen öncelikle yağımı tencereme döküyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve pırasalarımı, havucumu şöyle bir kavuruyorum önce. Tenceremi ocağıma aldım. Hemen havucumu bir koyuyorum şöyle. Şöyle bir karıştırıyorum. Hemen pırasamı da ilave ediyorum. Şöyle bir soteleyeceğim yağımla biraz. Hemen pirincimi de koyuyorum arkadaşlar. Bunların hepsini biraz soteleyeceğim yağımla. Daha sonra kırmızı biberimi, salçamı ilave edeceğim. Şöyle. Çok kolay bir yemek arkadaşlar. Özellikle çocuklarınız pırasayı sevmiyorsa pırasayı sevdirmek için, havucu çok fazla tüketmiyorsanız bu yemekle havucu da tüketmiş olursunuz. Ben kırmızı biberimi de ilave ediyorum hemen. Arkasından da hemen salçamı da ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Çok karıştırmanıza gerek yok arkadaşlar. Üzerine basar su ilave edeceğim arkadaşlar. Yemeğinizin üstüne basar, ölçüsü yok. Sanırım 2 su bardağı yeterli gelecek. Damak tadıma göre de tuzunu ilave edeceğim. Tuz miktarı vermiyorum. Benim salçam çok tuzlu. Onun için 2 su bardağı yeterli geldi. Siz isterseniz pirinç miktarını fazlalaştırabilirsiniz. Biraz daha azaltabilirsiniz. Yani kendi damak tadınıza göre ayarlamasını yapın arkadaşlar. Şimdi yemeğimin kapağını kapatıyorum. Pişmesi için.
Yemeğimi bir karıştırıyorum. Biraz daha pişmesi gerek. Ben bir çay bardağı daha su koymak istiyorum. Biraz daha su gerekiyor. Biraz daha pişmeye bıraktım yemeğimi. Arkadaşlar, yemeğim de pişti. Şöyle gördüğünüz gibi. Çabuk pişen bir yemek. Çok lezzetli. Şöyle bir servis tabağıma alıyorum. Bunun üzerine limon, turunç sıkarak veyahut da yoğurt koyarak servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok kolay, çok lezzetli bir yemek. Denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.